Merhaba, ben Ebru Şallı. Sizlere yeni keşfimi tanıtmak istiyorum. Çalışmadan, üretmeden ve keşfettiğim güzellikleri insanlarla paylaşmadan bir hayat düşünemiyorum. Yoğun iş tempom, pilates, ailem zamanımın büyük bir bölümünü dolduruyor ve kendime çok az zaman kalıyor. Tam bu yoğunluk içerisinde imdadıma JeoClay Mask yetişti. Artık cilt bakımı için saatler harcamıyorum. JeoClay Mask'la on dakikada tertemiz ve ışıltılı bir yüze sahip oluyorum. İçerdiği volkanik kil mineralleri sayesinde cildim besleniyor ve kendimi daha iyi hissediyorum. İşte bu güzellik lüksümü benim gibi sizin de yaşamanızı istiyorum. Siz de benim gibi JeoClay Mask kullanın. Cildiniz tertemiz, ışıl ışıl, pırıl pırıl olsun. JeoClay Mask internet sitemizde ve tüm eczanelerde. Sizler için.